Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Fransa Lig bir'de, ligin dibine demir atan Clermont ile ligin beklentilerin altında kalan ekiplerinden Rennes karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Clermont, deplasman ekibi Rennes'i ağırlıyor. Ev sahibi Clermont şu ana kadar çok zayıf bir oyun oynadı ve hiç güven vermiyor. Deplasman ekibi ise son haftalarda çok formsuz ve kadro kalitesini sahaya yansıtamıyor. Yine de ben deplasman ekibinin bu maçta favori olduğunu düşünüyorum. Oran fazlasıyla ideal görünüyor, tahmin M S iki oran bir nokta doksan altı.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.